Kolay gelsin Hasan Usta. Ne yapıyorsun? Sen? Şu anda Bu arabanın kontrolleri değişti. Daha değişici Her yer değişti. Hasan Usta. Sıfır gibi yapacağım bu arabayı diyor. Bu çünkü dedemin arabası diyor. Ellerine sağlık ustam. Allah razı olsun. Allah kaza bela vermesin. Hayırlı kazançlarınızı, kalanlık mı versin. Serkan ustam da orada öyle çalışıyor. Bak.